Değerli kardeşlerim, namaza başlarken niyet etmek gerekir. Niyeti de dil ile söylemek müstahap, kalben niyet etmek farzdır. Yani hangi namaz kılındığı bilinmelidir. Bazen insan dalgın olabiliyor, yanlışlık yapabiliyor. Dili başka niyet ediyor, kalbi başka niyet ediyor. Bu durumda da kalbin niyetine itibar edilir. Bunu bir misalle açıklayalım. Mesela bir kişi öğle namazı kıldığı halde kalben öğle namazı kılmaya da niyet etmiş. Yani öğle namazı kıldığının farkında. Ancak yanlışlıkla diliyle ikindi namazına veya başka bir namaza niyet etmişse bu namaz geçerlidir. Çünkü burada kalbin niyetine itibar edilir. Ama kalp yanlış niyet etmişse, mesela öğle namazı kıldığı halde öğle namazına niyet etmesi gerekirken, öğle namazını kıldığının farkında olması gerekirken başka bir namaza niyet etmişse, başka bir namaz kıldığını sanıyorsa o zaman bu namaz geçersizdir, iade edilmesi gerekir.